Hepinize merhaba YouTube. Escape Simulator atölyelerden devam ediyoruz. Yanımda Selçuk var. Merhabalar Selçuk.
Merhabalar.
Evet gençler, bugün Devilish Diorama'dan bir önceki cuma Devilish Diorama'nın ikinci oyununu oynamıştık. Bugün Color Wheel oynayacağız. Biraz renkli bir oyun. Umarım göz ataklarım şişkin bir şekilde olmaz. Aşırı bir renkli paleti var gibi duruyor. Olmadı. Ben ekranımın rengini kısarım. Size bir şey fark etmiyor zaten de. Umarım Escape Simulator'ın Steam atölyeleri hoşunuza gidiyordur. Hoşunuza gidiyorsa alttan biraz beğenicik bırakırsanız biz de daha fazla motive oluruz. Evet, yani gözlerim acıyor.
Ha, küre torç küp.
I don't know. Ha bak, katman katman bu.
Ha. Ama ocağı açtım. Bunu açtım. Açtım mı? Sonra bunu açtım. Sonra bunu açtım. Sonra buna geldi.
Anlamadım bundan bir şey vallahi. 2. Ben buradaki şifreyi çözmeye çalışıyorum. Sen onu mu çözeceksin? Okey.
Bak tamam anladım bunu.
Nasıl çözdün?
<laughs> Böyle dönüyor. Ha.
Nani? <laughs>
Ama
On ta orada marshmallow varmış ucunda gençler. Şimdi fark ettim. Tuvalet kağıdı sanmıştım onu ben.
bir kez daha çevireceğiz galiba. Ha. Tamam bundan aldım ateşi. Bunu yaktım.
Ne saçma bulma. <laughs>
<laughs> 2 2 7 4. Bir tanesini çözdüm ben.
Abi ne yapıyorsun Selçuk?
Oğlum bunu hiç anlamadım ya. Yaparsın sen koç.
Dur dur onu deminki haline geçsene.
<laughs> Oğlum bunu nasıl akıl ettin ya?
Nedir? Şeyi de anlam. Ha dur. Şimdi bu dönecek de nasıl dönecek? Ha. Ha oldu. Ha olmadı.
Yetmedi bu oyunu. Bunu
Saçma sapan ya. <laughs> Hayır deminki oyundaki kaliteye bak bir de buna bak ya.
<laughs> ya Noir'den Moir'den iyidir ya, dua et kanka.
Tamam ondan iyi. Ben kürek zannettim ilk önce onları ya.
Ben de kürek, hala daha kürek zannediyorum. Kürek saplanmış zaten. Marshmallow tutuşturmuşlar ucuna.
Tamam döneceğim mi dayı? Ha.
<laughs>
Ha. Bir dakika. Oldu.
Ya ya. Ben şu havuz problemini çözmeye çalışıyorum. Abi. Şurası, buraya gelirsen kanser olursun. O yüzden hiç yaklaşma şu vana şeyine kanka.
Tamam bu da tamam.
Nasıl yaptın ya?
Okları kalplere şey atıyorsun.
First letter of word. Ne demek lan?
Kelimelerin ilk harfleriydi ama ne demek onu bilemiyorum.
F var, L var, V var, V, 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 Wolf.
Ne ya, hiçbir yere tıklanmıyor da.
Wolf, Wolf. Kanka WOLF ile ne yapılabilir İngilizce? Wolf, Wolf.
Wolf. Kurt işte, doğru yapmışsın.
Yanmadı.
Pardon, yanlışlıkla aldım.
Wolf değil, Wolf.
Wolf doğru.
Wolf. Love, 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 lofet.
Flow, flow.
Ha, flow. Teşekkürler. Neymiş? Aa, aa kanka göndermeye gel.
Hı.
Bana elimdeki tabloya bak.
Aha, TARDIS'im şey yapmış.
TARDIS'i inşa mı edeceğim? Yaparım ki. TARDIS'i inşa etmek benim görevim oğlum ha. Siz ne sandınız? Siz sanıyor ben TARDIS inşa edemeyecek.
Sesi daha <laughs> yaptık işte. Dur, ürünleri mi koyacağız acaba?
Yo.
Google mesela buraya chair mı?
Ne kelime ne çıkıyor? S, Yo, kelime de çıkmıyor ki, 5 harfli. Kont, kunt, jont. Bir dakika. Acaba bu şunu kullanmayı bıraktıktan sonra mı şey edebiliyorsun? Yo, hepsi de yanıyor şu an kullanabiliyorsan. Neyse dur. Ay shit.
Hı. Şimdi seçilebilir oldu. Tamam, school'u buraya koyduk.
Ah! Allah belasını versin, ben bu oyunu hiç sevmem. Ah! Teşekkürler.
Nasıl oldu? Ha, boyadın onları.
Blade'in İngilizcesi neydi ya?
Neyin?
Şunun İngilizcesi neydi?
Sword, dagger.
O zaman buraya.
Tam orada. Şeyi
Yok, o oraya olmadı.
Chair şu değil mi? Chair.
Tamam dur, spoon buraya o zaman.
Clock şu sağa gidecek. Bir sağa. Bitti bu kadar. Tatlıydı, benim hoşuma gitti. Gözlerimin de içinde de sıçmadı.
Basit, güzel.
Basit, 10 dakikalık <laughs> bir hafta boyunca bunu beklediniz. Ama bence tatlıydı. 6 tane puzzle çözdük burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 puzzle'ın beğenmediğim yok ya. O şey çok tatlıydı. Selçuk'un çözmeye çalıştığı döndür döndür flop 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 olayı bayağı tatlıydı. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Daha çok böyle video görmek istiyorsanız abone olup altta beğencik tuşuna basabilirsiniz. Sonraki cuma görüşürüz. Bay bay.